Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar kuşları bugün iki kanat uçurdum zaten. Şimdi tekrardan açtım onları. Arasında uçmayan kuşlarımızdan bir kısmını ayırdım. Buraya aldım. Şimdi kendi hallerinde böyle bir serbest bıraktım. Kendi kendilerine kalkıp insinler diye. Şimdi kümeste olan kuşlar var. Onlar için de biraz yem atarak çıksın çoğu. Siz de çıkın hadi. Hadi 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 hadi. Kara gümüş. Herkes çıksın, herkes. Böyle bir kendi hallerine bırakarak deneyelim. Şu kuş da epey söküldü. Bak kendi kendine kalktı. Bu opal da bayağı söküldü ya 2-3 gündür. Hayvan randımanlı bir şekilde uçuyor. Takla atmadı ama şimdi filoya alışması lazım arkadaşlar. Böyle bir kuyruk kırıyor arada, böyle tuhaf hareketler yapıyor ama kuş yavrudan olduğu için zaten düz uçacak bu şekilde. Valla şu yapışkanlardan memnun olduğum kadar ah bir şeyler yaptı havada. Takla mı attı, ne yaptı artık. Tam takla da denemez ama. Gel. Kuyruk kırıyor arkadaşlar bizim oranın tabiriyle. Bizim kuş burada zaten. Gene bir rüzgarlı hava. Bayağı bir rüzgar gene var. Burada bizim rüzgar işi bitmiyor malum.
Kimler kalktı? Bak şeyler tiple o gövalaca vardı bir tane iri. Onlar vardı kuşun içinde. Onlar kalkmışlar hep. Şu an kuşla beraber uçuyorlar. Burada yeni olanlardan sarı macarla sarı güllü var. Diğerleri zaten bizim uçanımız. Bunları da kaldırdık. Keşbirak kuyruk falan hepsi kalktı. Şimdi şu anki bu ayırdıklarımız daha iyi randıman tutacak gibi. İçerisinde 5 tane sadece çözdüğümüz kuşlardan var. Bir de bizim yeni opal var tabi. Bizim kuş arka tarafta bu arada. Arka tarafa doğru vurdu. Şu an saat 5'e geliyor. Normalde sabah öğlen bırakıyordum. Bugün sabah öğlen bir de akşam bırakmış oldum kuşu. 3 kanat oldu yani. Bu tekten uçuyor biraz daha. Filo uçumunu tam şey yapamadı. Ama kuşa alışacağını düşünüyorum. Çünkü diğer beyaz ile kır yapışkan epey bir alıştı. Bizim kuş üstte geziyor arkadaşlar. Kuştan ayrılıp gidenler, yeniden gelenler. Oo. Geldi.
Bu kuş, ben bu kuşu hiç uçurmadım. Yani bu kuş kendi kendini söktü. O yüzden hiç zorlamıyorum bunu. Kendi kalkıp iniyor. İlk kalkışlarını hep kendisi yaptı yani. Bunu önce bir arkadaşa şey yapmıştık. Getirtmiştik Trabzon'daki. Ben ona demiştim al bu kuşu ben senden alırım beslemeyi bırakırsan. O çocuk da bırakınca kuş bize kaldı. Böyle opal çok hoş bir rengi var. Tepesi falan da güzel yani. Muazzam da bir tepesi var hayvanın. Tüyden sonra bu kuş daha güzel olur. Bizim diğer 6 tane de kuşun içine girdi. Şu an bir sıkıntı yok. Şu an bütün kuş uçuyor yani. Şu an gidişat iyi. O aynalı gibi olan kuş arkadaşlar. Bakın bu aynalı gibi olan kuş. Kuşla gitti geldi. Bizim opal korktu kalktı tekrardan. Tura dönmeye başladı bu kuş, iyi ya. Kuşla beraber şeyini de söker. Taklaya girmez yani filonun içinde. Bak. Kuşla dönmeye başlasın. Takla işi biter. Vallahi epey yemek ettik arkadaşlar. Eski izleyicilerimiz de bilir. Yani bu kuşu yoktan var ettik gibi bir şey ya vallahi. Yani kuş aldık ama genelde topladığımız kuşlar hep kafes kuşuydu. Eskiden bilinçli aldık. Yani ben İstanbul'dan topladım çoğunu kuşun. Kafes kuşunu olduğunu bilerekten çok aldım ama bu son aldığımız tabi bilmiyorduk arkadaşlar. Bize uçan kuş dediler. Yani uçan kuş da ham çıktı mecburen. Böyle takipçilerimiz de zaten söyledi. Bilen arkadaşlarımız yazdılar, dediler ikişer üçer katarsan daha iyi olur gibisinden. Biz de şu an o şekilde deniyoruz. Sarıgüllü var içinde. Ondan sonra kırmızı tip var. Kuşu bir yatıralım mı? Kuşu bir yatıralım bak şimdi. Kuşu bir lefe çöktürelim. Bu vurma işi meşhurdur. Bak kuş nasıl kısaya düştü. Valla bu lefe can dayanmaz da.
Ufak bir iki hastalık oldu. Geçen de şey yapmıştım. Bakın. Şu bizim ala vardı. Bu kuş biraz ilaç veriyorum bu kuşa. İnşallah kaybetmez. Gölgümüş iyileşmiş. Ama ayırmıyorum. Burada bırakıyorum şu anlık. Tamamıyla iyileştiğini gördükten sonra bırakacağım arkadaşlar. Opal kuşa alıştı gibi ya. Üstten kim geldi? Ha, bizim Mülemas geldi. Gel. Gel, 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 gel. Kuş sağa sola da atsın istemiyorum yeniler. Çünkü arkada yüksek yerler var. Yani biz yüksekteyiz, bizden daha yüksek olan yerler var. Kuşun o yüzden ayarı bozulsun istemiyorum arkadaşlar. İnecek olanı bırakacağız. İnecek. Bak opal aynen dediğim gibi opal daha yemedi. Oraya atıyordu. Konamadı oraya, tekrardan döndü bu tarafa. Gel. Ondan sonra kırmızı sanfur. O kuş da bak şey yaptı yavaş yavaş. Aha. Kırmızı sanfur. Opal da gelir şimdi. Kuşumuz burada. Gel sen de gel. Tekten dönüyor. Yani bu vesileyle bu tam sökülmüş oldu. Çünkü en uzun uçuşuydu şu an. Yapışkanın en uzun uçuşuydu. Sarıgüllü aynı şekilde Gövalaca'nın da en uzun uçuşuydu. Tipin de en uzun uçuşuydu. Şimdi ondan sonraki seviyede şeyler var. Göç akşırlar var arkadaşlar. Melikeler. Onları bırakacağız tek tek. Çünkü bir tanesi bayağı bir pislik yaptı göv melikelerin. Uçuyor gidip sağa sola atıyor. Şurada bir tane tekten bir kuş geldi ama. Kuşumuz bir çöksün bakalım. Gel.
Gel, gel. Gel. Vallahi bu gri iyi yırtıldı ya. Yapışkan indi arkadaşlar. Bizim siyah keşfirak kuyruk da bu vesileyle epey bir açılmış oldu ya. Aa, sarı güllü geldi. Sarı güllünün de en uzun uçuşuydu. Zaten şeyler atıyor farkındaysanız. Ham kuşlar atıyorlar direkt. Yeniler hep bunlar. Zorlamak istemiyorum daha. Kısaya düşsün. Bizim bak şu an inenlerin hepsi sonradan eklenenler. Bizim kendi asıl kuşumuz şeyi bayağı iyi, randımanı bayağı iyi yani. Gel, gel, gel. Bizim kendi kuşumuzun randımanı iyi. Çok şükür bir sıkıntı yok. Gerçi diğerleri de epey bir alıştı ya. Sonradan bıraktığım bir tane kara alacagez var. Opal var bir tane. Hollanda gibi olan kuş var ya. Vallahi burada çok kuş adam ettik ya. Bayağı bir kuş adam ettik burada. Yani bu bölüyü oturtmak için çok uğraştık. Ama bango olacak arkadaşlar. Yani bango olacak derken bir kuş alıştırırken kuşun içine ilklerde bangoları koyacaksın. O kuş damı yalıyor ya. Bangoların epey bir faydası oldu bize.
Bunun da kardeşinin çocukları var şu an aşağıda çiftlik kümesinde. Aynı böyle açık renkte atmış, bakalım. Yani şu randımanda alırsam o kuşa devam edeceğim her türlü. O kuşa her türlü devam edeceğiz. O randımanda alırsak. Gölgümüş epey hırslı bir hayvan. İnşallah bizim bu alayı iyileştiririz. Benim şu an isteğim o açıkçası. Dur çıkarsa gölgümüş mü çıksın bakayım, uçacak mı? Karagümüş de zaten her deliğe girme peşinde. Girme buraya. Gölgümüşü çıkarttım. O ilk hastalananlardandı. Baya kötüydü o kuş. Videolarda da vardı zaten. Şu kuş kendine gelmiş gibi duruyor ama tabii gene asıl kümese sokmayacağım onu bir süre. Rengi falan güzel hayvanın. Güzel bir gölgümüş yani. Aa, o da uçtu. Vallahi kuş hastalıktan çıkmasına rağmen diğer kuşlardan iyi döndü ya. Gel. Gel konma oraya gel. Yapmasaydın onu iyiydi be. Bizim kuşlar mısırı bayağı seviyorlar. Gel. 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 Göygümüşten korktular. Göygümüş geldi.
Keşfirin boğazında kaldı mısır. Ya şu sarı gümüş var ya, sarı çişi gibi olan kuş. O kuş bile bizi çok uğraştırdı ya. Uçarken sürekli sağa sola atıyordu, sürekli sağa sola konuyordu. Valla burada büyük emek var. Şu baştan kırmızıları hatırlarsınız. Arkadaşlar baştan kırmızılara ne kadar uğraştık be. Ha, böyle ürkek olmaları iyi, daha kolay sökülüyorlar. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendilerine kalkıp kalkıp insinler. Hava da epey soğuk burada. Bayağı bir soğuk. O kuşa şey yapabilirim aslında. Ayaklarını yıkayıp atabilirim o kuşu. Diğer tarafa. Bak bak bak, kuşun lefine bak ya. Ay maşallah. Gel gel gel. Lefin içinde de şey var ha. İki tane yapışkan var arkadaşlar bak. Bu lefte iki tane yapışkan var şu an. Bak bak nereden giriyor bak çukura. Kuşları biraz damda izletelim size. Oo. Kuşun inmeye niyeti yok. Bu kuşu yerde izletemeyeceğiz. Ama bu kendine gelmiş değil mi arkadaşlar? Hayvan yani duruştan belli ediyor ya. Bu kuş tamam be. Bu düzeldi. Zaten kuş sokma işini de bitirdik. Dışarıdan. Gel gel gel.
Gel. Bak girişe bak bak. Tam istediğim tarafa döndüler ya. Mülemas, senin yavrularını alacağım. Kırmızı mülemas. Kısaya düş kısaya. O kırmızı mülemanstan o iki tane benim sarı mülemanslarım var ya arkadaşlar. Yasin Gök'ten aldığımız iki sarı mülemans var. Biri dişidir onların tahminim. Daha belli etmedi ama bir tanesi dişi %100. Kanadı açık olan çok kovalıyor onu erkekler. Ona bakacağız. Onların ikisini bir eşe atarız. Yazın onların yavrusunu alacağım. Aynalı tükendin ha. Vallahi tükendin. Gel. Kuş ürkek. Kuş aşırı ürkek. Hay maşallah. Bak bak bak. Bu o çözdüğümüz Pakistan var ya. Bak bu kuş o. Kuş inmiyor ya. Maşallah var. Bak. Normalde mülemas bizim kırmızı mülemas en son inerdi. Şimdi onu da geçti arkadaşlar. Hayvan durun da biraz damda. Gel. Durun da bir çekelim ya. Bak bak hayvan İn artık in. Vallahi bu kuş daha benimseyemedi burayı. Kuş basıyor ama yani benimseyemedi burayı. Dostlar şöyle kuşlarımızı bir çekelim. Kuşlarımıza bu hafta şöyle güzel sağlam bir banyo yaptıracağız hepsine inşallah. 2-3 gün üst üste şöyle güzel hava. Bakın o bahsettiğim mülemas bu. Kırmızı sarı. Belki de odur dişi. Bak yan yana durmuşlar zaten. Eğer şey olursa bunları eşe atacağım. Dişi çıkarsa onlardan biri bunu eşe atacağım. Bu da bizim emektar kırmızı mülemas vardı. Biliyorsunuz zaten. Şu kuş keşfir bak. Kanatlar kapalı. Dörderi beşeri kapalı. Kuyruğun çoğu beyaz. Çeksen büyük ihtimal o da beyaz gelir. Bu kuş da bize emanet. Kırmızı mülemas en eski kuşumuzdu buradaki. İlk uçurduğumuz kuşlardan diyeyim.
O kuşa da sahip çıkacağız inşallah. Kuş biraz dinlensin burada, etrafı görsün. Evet arkadaşlar, videolarımızı izleyen dostlar, kanalımıza abone olarak destek verirseniz seviniriz. İnşallah bu videoların sürekli devamı gelecek. İleride daha güzel planlarımız var. Onları da devreye koyacağız arkadaşlar. Bize sorgusuz sualsiz destek veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz buradan. Her videomuza yorumlarını bırakan, beğenilerini atan arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki zamanda daha yakın yerlere geldiğimiz zaman orada bizi ziyaret de edersiniz. İnşallah buradaki kuşlarımızı beraber memlekette karışmaya göndeririz. Videomu burada sonlandırıyorum dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkürler.